Rahman ve rahim olan Allah'ın adıyla, Yasin ey Muhammed, hikmetli Kur'an'a andolsun ki sen risalet görevi, dost doğru bir yol üzerindesin. Babaları korkutulmamış ve kendileri de gafil olan bir kavmi çok güçlü ve çok merhametli olan Allah'ın indirdiği Kur'an ile korkutasın. Andolsun ki onların çoğunun üzerine azap sözü hak olmuştur. Onlar imana gelmezler. Çünkü biz onların boyunlarına kelepçeleri geçirmişiz. O kelepçeler çenelerine dayanmıştır da burunları yukarı, gözleri aşağı somurtmaktadırlar. Hem önlerinden bir set, arkalarından bir set çekmişiz. Kendilerini sarmışızdır. Baksalar da göremezler. Onları korkutsan da korkutmasan da onlara göre birdir, inanmazlar. Sen ancak Kur'an'a tabi olan ve görünmediği halde Rahman olan Allah'tan korkan kimseyi sakındırırsın. İşte onu bir bağışlanma ve çok şerefli bir mükafatla müjdele. Gerçekten biz ölüleri diriltiriz. Onların önceden yapıp geldiklerini ve bıraktıkları eserleri yazarız. Zaten biz her şeyi açık bir kütükte, bir imamı mübinde, ana kitapta yani levh-i mahfuzda sayıp tespit etmişizdir. Sen onlara o şehir halkını örnek ver. Hani oraya peygamberler gelmişti. Hani biz onlara iki peygamber göndermiştik de fakat onlar ikisini de yalanlamışlardı. Biz de onları üçüncü bir peygamberle destekledik. Onlara şüphesiz ki biz size gönderilmiş elçileriz dediler. Onlar da siz bizim gibi insandan başka bir şey değilsiniz. Hem Rahman olan Allah hiçbir şey indirmedi. Siz sadece yalan söylüyorsunuz dediler. Peygamberler dediler ki Rabbimiz biliyoruz ki biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz. Bize düşen sadece apaçık tebliğdir. Onlar dediler ki herhalde biz sizin yüzünüzde uğursuzluğa uğradık. Eğer bu işten vazgeçmezseniz andolsun ki sizi hiç tınmadan taşlarız ve mutlaka sizden ve mutlaka bizden size pek acıklı bir azap dokunur. Peygamberler de şöyle dediler. Sizin uğursuzluğunuz beraberinizdedir. Size öğüt verildi diye mi uğursuzluğa uğradınız? Doğrusu siz israfı adet etmiş bir kavimsiniz. O sırada şehrin ta ucundan bir adam koşarak geldi ve Ey kavmim uyun o elçilere. Uyun sizden hiçbir ücret istemeyen o zatlara ki onlar hidayete ermişlerdir. Bana ne oluyor da kulluk etmeyecekmişim beni yaratana? hep döndürülüp ona götürüleceksiniz. Hiç ben ondan başka ilahlar edinir miyim? Eğer o Rahman bana bir zarar dileyecek olsa onların şefaati benden yana hiçbir şeye yaramaz ve onlar beni kurtaramazlar. Şüphesiz ki ben o zaman ap açık bir sapıklık içinde olurum. Şüphesiz ki ben Rabbinize iman getirdim. Gelin dinleyin beni. Sonra ona haydi gir cennete denildi. O da dedi ki, ne olurdu kavmin bilseydi, Rabbimin beni bağışladığını ve beni kendilerine ikram edilen kullarından kıldığını, biz arkasından kavminin üzerine bir ordu indirmedik, indirecek de değildik. Sadece bir gürültü oldu, onlar da hemen sönüverdiler. Yazıklar olsun o kullara, yazıklar olsun o kullara ki kendilerine gelen her bir peygamberle mutlaka alay ediyorlardı. Görmediler mi ki kendilerinden önce nice kuşakları helak etmişiz? Onlar artık kendilerine dönüp gelmiyorlar. Onların hepsi toplanıp sadece bizim huzurumuza getirilmişlerdir. Hem bir delildir onlara ölü toprak. Biz ona hayat verdik ve ondan taneler çıkardık. Ondan yiyip duruyorlar. Biz orada hurmalıklardan, üzüm bağlarından bahçeler yaptık. İçlerinde pınarlardan sular fışkırttık. Bunu onun ürününden, bunu onun ürününden ve kendi elleriyle yaptıklarından yesinler diye yaptık. Hala şükretmeyecekler mi? Yerin bitkilerinden, kendi nefislerinden ve daha bilemeyecekleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ın şanı ne yücedir. Gece de onlara bir delildir. Biz ondan gündüzü soyar çıkarırız. Bir de bakarlar ki karanlığa dalmışlardır. Güneş de bir delildir ki kendi yolunda akıp gidiyor. İşte bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. Aya gelince ona menziller tayin ettik. Nihayet o eski hurma salkımının çöpü gibi yay haline dönmüştür. Ne güneşin aya çarpması yaraşır ne de gündüzü geçebilir. Ne de gece gündüzü geçebilir. Onların her biri kendi yörüngesinde yüzerler. Onlar için bir delil de bizim onların neslini dolu bir gemide taşımamızdır. Yine kendileri için onun gibi binecek şeyler yaratmamızdır. Eğer dilesek onları boğarız da o zaman ne onların feryadına yetişen olur ne de onlar kurtarılır. Ancak tarafımızdan bir rahmet ve bir zamana kadar yaşatmak başka. Durum böyleyken onlara Önünüzdekinden ve arkanızdakinden korkun ki size merhamet edilsin denildiği zaman ve kendilerine Rablerinin ayetlerinden herhangi bir ayet geldiği zaman mutlaka ondan yüz çevirirler. Onlara Allah'ın size rızık olarak verdiği şeylerden hayra harcayın denildiği zaman o kafirler müminler için Allah'ın dileyince doyurabileceği kimseyi biz mi doyuracağız? Siz apaçık bir sapıklık içinde değil de nesiniz dediler." Yine onlar eğer doğru söylüyorsanız bu kıyamet vaadi ne zaman diyorlar. Onlar sadece bir tek çığlığa bakıyorlar. Bir çığlık ki onlar çekişip dururken kendilerini yakalayıverir. O zaman bir vasiyette bileme bulunamazlar. Ailelerine geri dönemezler. Sura üfrülmüştür. Bir de ne baksınlar. Kabirlerinden Rabbine doğru akın ediyorlar. Onlar eyvah başımıza gelenlere, mezarımızdan bizi kim kaldırdı? O Rahman'ın vaat buyurduğu işte bu yemiş Gönderilen peygamberler de doğru söylemişler derler. Başka değil sadece bir tek çığlık olmuş. Derhal hepsi toplanmış huzurumuza getirilmişlerdir. Artık bugün hiç kimseye zarar, artık bugün hiç kimseye zerre kadar zulmedilmez. Ancak yaptıklarınızın cezasını çekeceksiniz. Gerçekten cennetlik olanlar bugün bir meşguliyet içinde zevk etmektedirler. Kendileri ve eşleri gölgelerde koltuklar üzerine kurulmuşlardır. Onlara orada bir meyve vardır. İsteyecekleri her şey onlarındır. Onlara rahim olan Rab'den selam sözü vardır. Ey günahkarlar bugün siz bir tarafa ayrılın. Ey Adem oğulları ''Şeytana tapmayın, o size apaçık bir düşmandır ve bana kulluk edin. Doğru yol budur diye size ant vermedin mi?'' buyurulacak. ''Böyleyken o sizden birçok nesilleri yoldan çıkarttı. Ya o zaman düşünmüyor muydunuz?'' ''İşte bu vaat edilen cehennemdir. Bugün yaslanın ona bakalım, inkar ettiğiniz için. Bugün biz onların ağızlarını mühürleriz de, Neler kazandıklarını bize elleri söyler, ayakları da şahitlik eder. Hem dileseydik gözlerini üzerinden silme kör verirdik. Yola dökülürlerdi fakat nereden görecekler? Yine dileseydik oldukları yerde kılıklarını değiştirirdik. Ne de ileri gidebilirlerdi ne de geri dönebilirlerdi. Bununla beraber kimin ömrünü uzatıyorsak, Yaratılış da onu güç ve kuvvetini alarak tersine çeviriyoruz. Hala akıllanmayacaklar mı? Biz ona şiir öğretmedik. Bu ona yaraşmaz da o sadece bir öğüt ve ap açık bir Kur'an'dır. Bu diri olanları uyarmak ve kafirlere de azap sözünün hak olması içindir. Şunu da görmediler mi? Biz onlar için kudretimizin meydana getirdiklerinden bir takım hayvanlar yaratmışız da onlara sahip bulunuyorlar. Onları kendilerinin hizmetine vermişiz. Hem onlardan binekleri var hem de onlardan yiyorlar. Onlarda daha birçok menfaatleri var ve türlü içecekleri de var. Hala şükretmeyecekler mi? Onlar Allah'tan başka bir takım ilahlar edindiler. Güya yardım olunacaklar. Onların onlara yardıma güçleri yetmez. Kendileri ise onlar için bazı askerlerdir. O halde onların sözleri seni üzmesin. Biz onların elçilerini de biliriz, dışlarını da. İnsan kendisini bir damla sudan yarattığımızı görmedi mi de şimdi apaçık bir hasım kesildi. Yaratılışını unutarak bize bir de mesel fırlattı. Kim diriltecekmiş o çürümüş kemikleri dedi. De ki onları ilk defa yaratan diriltecek ve o her şeyi yaratmayı bilir. Size o yeşil ağaçtan bir ateş yapan odur. Şimdi siz ondan tutuşturmaktasınız. Gökleri ve yeri yaratan onlar gibisini yaratmaya kadir değil midir? Elbette kadirdir. Çünkü o her şeyi yaratandır. O her şeyi bilendir. Onun emri bir şeyi dileyince ona sadece ol demektir o da hemen olu verir. O halde her şeyin mülkü ve tasarrufu, hükümranlığı elinde bulunan Allah'ın şanı ne yücedir. Siz de yalnız ona döndürüleceksiniz.